Herkese merhabayım. Arkadaşlar revani yapacağım. Bütün ölçüleri gene aynı bardakta vereceğim. Su bardağı. Aynı bardakla 3 bardak da su döküyoruz. Şeker eriyene kadar böyle karıştırın. Kaynamaya başladıktan sonra 1-2 dakika kaynadı mı yeter zaten. Yarım da limonun suyunu sıkıyorum. Avucumun içinden süzdürerek çekirdekleri kaçırmayalım diye. Limondan çok çekirdek varmış usta. Şu hale bak. Yani 1-2 dakika kaynadı mı yeter. Köpüklerini de aldım. Bunu şimdi bırakacağız. Soğuyacak. Kapağını da kapatmıyorum ki özellikle çabuk soğusun diye. Şimdi bütün o işlere başlamadan önce şu tepsinin altını bir yağlayayım. Fırını da açtım. Kenarları da şöyle, yanlarını da. Yani altını kurtardık. Tamam, tepsimizi kenara alıyoruz. 3 yumurta. Önce bir yumurtaları baştan ne kadar köpürürse o kadar iyidir. O kadar iyi kabarır. Bir bardak toz şeker. Yumurtanın içinde eriyecek. Hala dipte çıtır çıtır. Evet, şeker var. Elle bu kadar güzel çırpılmıyor. Şimdi bir bardak irmik, bir çay bardağı sıvı yağ. Bu ayçiçek yağı. Bunları bir karıştıralım. Sonra diğer malzemelere devam edeceğim. Bir bardak da yoğurt ekliyorum.
Aynı bardakla bir bardak un, vanilyalı hamur kabartma tozu, bir paket ondan koydum. Yani bir paket. İşte ikisinin işini görecek. Karıştırmak lazım. İşte tozuyor gördüğünüz gibi, tozamasın diye. Tamamdır. Şimdi bu şöyle bir sıyırabileceğiniz bir spatula kullanın ve hamurun tamamını bunlar daha iyi sıyırıyor. Şöyle bir evet ve bekletmeden fırına. Beklerse hamurun havası kaçar. İçinden havası kaçtı mı da kabarmıyor bu hamurlar. Kabartma tozu var gerçi de. Yarım saat 40 dakika takip edeceğiz. Bir 5 dakika şimdi şöyle bir nefeslensin. Keseceğim, haşlayacağım. Bunu böyle kesiyoruz. Ama tepsiyi çizdirmişik. Şeyin ölçüsünü alıyorum. Bundan çıkartacağım. O yüzden keserken de ölçüyü buna göre. Şerbet soğudu. Revani sıcak. Tamamdır. Şimdi bırakacağım. Böyle bir miktar dinlensin. Yani bir saat 2 saat dinlendirin. İyice soğusun. Servisini ondan sonra yaparsınız.
Biraz parçaladık ama olur. Şimdi daha önce bir yoğurt tatlısı yapmıştım. Bunun tadı biraz farklı oluyor ondan. Bunda da irmik olunca irmik tadını değiştiriyor tabii ki. Mantık olarak aynı şey. Onda sade un kullanmıştık. Bunda irmik de var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Afiyet olsun.